Merhaba arkadaşlar, ben Beytullah. Outlast oyunumuzun onuncu görevinden devam ediyoruz. Görevimiz kanalizasyondan çıkmanın bir yolunu bul. Evet, hazırsanız başlayalım. Evet, gece görüşümüzü aktifleştiriyoruz. İnşallah önümüze bir yaratık sıçramaz. Evet, kaydediliyor dediğine göre doğru yoldayız. Ama ne tarafa doğru gideceğiz? Evet, bu taraf zaten kapalı. Hiç kapıyı açmaya bile tenezzül etmiyorum. Derken önümüze bir tane abi düştü. Önümüzde parçalanmış insan cesedi çıkıyor. Ne oldu? Bu kapı açılmıyor sanırım. Bu arada arkadaşlar karakterimizin adı Miles. Söylemedim sanırım daha önceki bölümlerde. Evet, devam ediyoruz. Ne taraftan? Sanırım iki tarafta aynı tarafa çıkacak ama biz sağ taraftan gidelim yine de. Kameramızın pili bitiyor. Onu değiştirelim. Evet, gece görüşüne gerek yok. Kamerayı da şimdi kapatalım. Evet, şurada bir pil var sanırım. Evet, pil aldık. Sanırım burada birileri var ama oradan mı buradan mı? Bence buradan. Bu deliği boşuna açmamışlardır herhalde.
Galiba pil için buradayız. Evet, şimdi yukarı çıkalım arkadaşlar. Burada bir şey yok. O da neydi? Bir kemik parçası gibi bir şey. Evet, kaydediliyor dediğine göre doğru yerdeyiz. Şu anda hiçbir şey görünmüyor arkadaşlar. Gideceğimiz yer bile görünmüyor. Ve kameramızın pili azaldı. Pil yerleştirdik arkadaşlar. Ben de şu köşeden ilerlemeye gidiyorum ama hadi bakalım. Hayırlısı. Umarım karşımıza bir canavar çıkmaz. Canavar dediğim de insan aslında ama insanlıktan çıkmışlar. Şurada bir şey var ama. Ha. <clears throat> Bizim Miles da korkarak hareket ediyor. Buranın sonu nereye gidecek çok merak ediyorum. Şöyle devam edelim.
Burası geldiğimiz yer değil miydi? Evet. Kameramızın pili yine azaldı. Enteresan. Hiç bu kadar çabuk bitmezdi. Kalp atışlarını duyuyorum arkadaşlar Miles'ın. Olamaz. Hayır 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 hayır. Kesinlikle git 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 git. Hayır, ne yapıyorsun Miles? Neyse seni yesin de biz kaçalım. Kapıyı da kapatalım da. Pardon. Hayır hayır hayır. Geri gitti ama gidemem dostum. Lan nereden çıktın sen? Arkadaşlar nereye gittiğimizi de bilmiyorum. Ama doğru yoldayız. Bu taraftan çıkmamız mı gerekiyor? Sanırım devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Görevimiz burada bitiyor. Bir sonraki görevde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.